Merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma ve diğer sosyal medya hesaplarına hoş geldiniz. Bugünkü aracım C MAX olan modelimiz arkadaşlar. Bu babamın arabası. Bunda da küçük bir değişiklik yapacağım. Ee, şimdi sizlere nasıl söküldüğünü göstereceğim. Ben şu sağ tarafın sinyalini, yani sol tarafınkini söktüm. Şimdi bunu sökeceğim. Sökülmüş halini size göstereyim şu şekilde. Bu şekilde C Max'te kayar led uygulamasını yapabiliyoruz. Şu şekilde. Aparatı sökmek için şöyle bir tane elinizde aparat olması yeterli. Malzememiz de zaten şu. Şu malzeme. Yani şurayı çıkartıyoruz. Şu parça çıkartılıyor. Yerine sökülme işlemlerini yapıyorsunuz. Ee, hiç zaman kaybetmeden şu şekilde değişimini yapalım. Şimdi arkadaşlar sökmek çok basit zaten. Şu hafiften şurayı kaldırıyorsunuz. Şurada zaten iki tane tırnağı var. Ürüne ait. Şeyle de şöyle hafiften. Şurada bir yerde küçük bir tane tırnağı var. C MAX modelleri Focus modelleri gibi değil tabii ki. Şu şekilde vuruldu mu hafiften çıkıyor. Bunu çıkartıyorsunuz. Çıkarttıktan sonra şurada tırnaklar var zaten iki tane. Hemen şöyle elinize geliyor. Şunu çıkartıyorsunuz. Böyle boşta çıkıyor şu şekilde. Ampulü de çıkartıyorsunuz şu şekilde. Onu da şöyle koyalım. Onun yerine soketli olan modelini takıyorsunuz. Vallahi tek tarafta artısını bulduk. Bulduktan sonra şu ürünü şuraya koyuyoruz, parçayı. Bu parçayı da aynı bu şekilde. Zaten aynı şekilde tırnak yapmışlar. Tırnakları bir dakika. Şurayı şöyle oturtalım. Şu kablo şurada çünkü dışarıda kaldı. Bu şekilde oturtuyoruz. Şurada bir tane tırnak var arkadaşlar. Şurada. Şu tırnak. Bu tırnak sinyal lambasını tutuyor. Şuradaki tırnak. Bunu taktıktan sonra aynı şekilde kapağını oturtuyorsunuz. Bakın şurada bir tane tırnak. Şurada bir tırnak. Tırnaklar şurada şu şekilde. Zaten yerleri belli. Şuraya oturttuktan sonra şöyle kontrol amaçlı şöyle hafiften şuraya şöyle ittirdiğiniz zaman şurayı şöyle oturtuyorsunuz. Ve işlem bu kadar. Şu anda hem bu şu şekilde hem de bu sinyalimiz kayarlı oldu. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.